Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber RTALB ile Güler Yatırım Holding'in yeni teknik çalışmaları ile karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamının yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak isterim. Ayrıca bu tip videolardan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda Twitter ve Instagram adreslerimiz de mevcut. Oralarda gün içerisinde paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip etmeyi unutmayın diyelim ve analizimize RTALB'la başlamadan önce yeni web sayfamızı size tanıtmak istiyorum. Tradematik nokta co. Ee, şu an için bir e, sertifika alımı yapacağız. Ufak tefek de e, rötuşlarla beraber tam aktif e, bir şekilde kullanıma sunacağız. Şu anda da aktif. E, aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. E, güzel haber içerikleriyle, anlık borsa takibiyle bir web sitesi oluşturmaya başladık. Burada kendi yazılarımı da paylaşmaya başlayacağım en kısa zamanda diyelim ve analizimize dönelim. Şimdi burada bir kısa vadeli bir filama oluşturma olasılığı hakkında konuşmuştuk. Şu an için hacimsiz yatay bir hareketlilik var. Volatilitenin düştüğünü bu noktada görüyoruz ki Bollinger bandından da anlayabiliriz. Aşağı yönlü kıskaç şeklinde bir e, hareket var. Hem üst çizgisinden hem alt çizgisinden. Onun dışında buradaki düşeni yatay olarak kırdı ve taban oluşumu izlememiz gerekiyor bu noktada. Onun için de dipler aramak lazım. Şurada bir dip var. Şurada da eğer e, bir dip oluşturabilirse o zaman e, iki dip, yani şurada da bir dip oluyor. Üç dip olmuş olacak ve taban oluşumu için elimizde bir veri oluşmuş e, olur gibi bir görüntü var. Şimdi RTALB'da neyden çekiniyorduk? Şuradaki alttaki halen boşluklar sürüyor. Buradan çekiniyoruz. Ee, şurada uzun bir mum var. Şu kademeler dolu Allah'tan. Kısa vadeli düşüşlerde kademeler dolu. Ee, boş kademe on beş liralara kadar yok görüntüsü var. Ancak indikatör bakımından Williams çok aşağılara inmiş, tepki yer, yerinde olduğunu bize gösteriyor şu noktada. dört saatlikte de aynı şekilde arkadaşlar. Şu noktada bir tepki hareketi beklenebilir. Peki bu tepki nereye kadar gidebilir? Üst direnç noktalarına doğru. Yani bizim kendi indikatörümüzü açalım. Bir alım gelmesi için yirmi bir sıfır iki üstü bir kapanışı RTALB'da izlememiz gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında tepki işte bu yirmi bir sıfır iki seviyesine kadar veyahut da yirmi bir kırk ikiye doğru bir iğne ucu atabilir. Orada da bir direnç seviyesi var. Bunları takip etmek gerekiyor.
Bilanço çalışmasında hem R T A B hem Güler Yatırım Holding için yapacağız zaten. Güler Yatırım Holding'e de baktığım zaman Cuma günü kapanışta da buradaki bizim kanal çizgimiz çalışmış. Çok iyi çalışıyor bu kanal çizgisi ancak bir türlü onun üstüne atmış değil. Sanki burada da bir yatay kırılım gelecek gibi, yani yatay olarak burayı kıracak görüntüsü var arkadaşlar. Aynı e, R T A B'daki gibi burada da dipler arayıp taban oluşumunu izlemek gerekiyor. Kısa vadede iki kırk üstü bir kapanış. E, baktığımız kadarıyla iki kırk dokuz iki kırk sekize getirebilir. Orta uzun vade için bizim kriterler belli. iki yüz günlüğün üstüne çıkması lazım ki bir V çizme potansiyeli için o zaman konuşabilelim. Onun için destek noktamız iki otuz üç seviyesi önemli demiştik. Ee, baktığımız kadarıyla Cuma günü o seviye güzel çalışmış. iki otuz üç altında da iki yirmi beş seviyesi destek konumunda aşağıda bekliyor diyelim. Güler Yatırım Holding içinde diyeceklerim bunlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.